Lezzeti Tam kanalından herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz nar marmelatı. Marmelat için ilk olarak 3 kilogram nar kullanacağım. Narları ayıklamakla başlıyoruz. Narları gördüğünüz şekilde kesip sonra kesmiş olduğumuz yerlerden bir miktar açıyoruz. Ortada kalan o kısmı çıkardıktan sonra narın arka yüzünden vurarak tüm taneleri narın kabuğundan ayırıyoruz. Bu çok pratik bir yöntem. Bu şekilde narlarınızı rahatlıkla ayıklayabilirsiniz. Narların tamamını ayıkladıktan sonra şimdi sularını sıkmamız gerekiyor. İsterseniz blender kullanabilirsiniz ya da evinizde blender yoksa görmüş olduğunuz şekilde süzgeç yardımıyla tüm narların suyunu çekirdeklerinden ayıklayabilirsiniz. Bu süzgeçten geçirdikten sonra içerisinde fazla miktarda posa kaldığını görürseniz o zaman mutlaka ince bir tülbentten ya da çok ince delikleri olan bir süzgeçten tekrardan geçirmenizi tavsiye ederim. Daha önce yüklemiş olduğum nar ekşisi videosunu henüz daha izlemediyseniz mutlaka o videomu da izlemenizi tavsiye ederim. Geriye kalan çekirdeklerin içerisine bir miktar şeker ve su ilave edip kaynatarak meyve suyunu da yapabilirsiniz. Nar suyunu tencerenin içerisine alıp üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Sonrasında da ocağın üzerinde kaynamaya bırakacağım. Nar suyu kaynamaya çıktıktan sonra üzerine şöyle köpükler gelecektir. Marmelatın daha berrak, tadının daha güzel olması için mutlaka üzerindeki köpükleri almamız gerekiyor. Nar suyu kaynadıkça pembeden koyu kırmızı bir renge dönecek ve bu şekilde de gittikçe kıvam alacaktır. Üzerine 3 diş limon tuzu ilave edip tekrardan kaynatmaya devam edeceğim. Size kıvam kontrolünü nasıl yaptığımı da göstereceğim.
Nar suyumuz kaynadıkça hem daha koyu bir kıvama geldi hem de gördüğünüz şekilde rengi de gittikçe koyulaştı. Şimdi marmelatın içerisinden 1-2 kaşık küçük bir kasenin ya da tabağın içerisine aldıktan sonra şöyle kaşıkla yukarıdan aşağı doğru hafifçe dökeceğiz. Eğer su kesik kesik bir şekilde akıyorsa o zaman marmelatımızın kıvamı olmuş demektir. Zaten soğudukça daha yoğun bir kıvama gelecek. Nar her açıdan çok faydalı bir meyve olduğu için mutlaka istediğiniz şekillerde narı tüketmeye özen gösterin. Bu şekilde yoğun kıvamlı ve son derece lezzetli nar marmelatı yaptık bugün. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni bir tarifle tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.